Merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle Survival serisine başlıyoruz. Öyle ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum. Yalnız başıma bir seri çekmek istedim. Ondan sonra tabi klasik Minecraft sade survival çekeyim dedim bir şey bulamayınca. Yakında başka seriler de gelir ama umarım. Girdim böyle bir baktım. Burası süper geldi gözüme yani. Yeni açtım dünyayı. Çok hoşuma gitti gerçekten. İleride devam edersek seriye bayağı bir şehirleştirilir herhalde burası. Bayağı bir güzel olur. Ve bonus chest'i açtım. Çok fazla zaman kaybetmek istemedim. Odun, yemek falan filan olsun en azından en başta. Bir şey olmaz ondan. Şimdi klasik başlayalım birazcık odun kırarak. Bu arada seride ben niye bugün konuşamıyorum ya? Seride daha çok build falan yaparız herhalde. Ya da daha doğrusu evet, ben build yaparım. Ondan sonra sizin dediğiniz şeylere göre de yaparız. Yani yorumlara göre. Yorumlara göre de bir şeyler yaparım. Şimdi aslında madene falan filan inmek istemiyorum. Şu şeyleri de videoda yapmak istemiyorum. Böyle çok sıkıcı bence. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum da öyle odun kesmek, madene girmek falan filan çok sıkıcı bence. Hani pek videoda yapasım yok. Ama onun için ikinci videoda sizin yorumlarınıza göre şey yapacağım işte. Şey edeceğim. Eğer videoda yap derseniz videoda yaparım. Demezseniz videoda değilken yaparım ben işte, takılırım. Öyle. Ama bu bölüm klasik bir giriş yapacağız işte. Normal gidelim bir madene falan girer, bir kömür falan buluruz. Ufak bir kulübe yaparız. Ondan sonra sizin dediklerinize göre devam edelim. Bu kadar yeter herhalde. 23 tane. Ben şu adayı kaybetmek istemiyorum ya bu arada. Nerede orası? Ha, şu karşısı. Şunu öldüreyim ben. Şunları öldüreyim de azıcık yemek gel. Şu karşıda gördüğünüz adaya kendi evimi yapacağım. Çok güzel bir fikir var aklımda. Çok güzel olacak. Çok güzel. Aha, inekler falan da var orada. Ben oraya gideyim. Şurada sanki mağara gibi bir şey vardı. Böyle bir giriş vardı. Şurada mıydı? Burası mıydı? Oradan da bir madene bir dalış yapsak hemen. Çabuk. Bir kömür mömür kadar çıkarız zaten. Şunları öldüreyim ya.
Sonradan yemek sıkıntısına girmeyin. Ağzına tükürdüğüm yerin nereye çıkmış? Buralardan mı girsek madene? Aha. Aha. Tüh, ağzına sıçmayayım. Küfür etmeyeyim. Şöyle bir... Şurası su olmasaydı çok güzel oluyordu orası. Aha, yatak. Koyun yani. Koyun eşittir yatak. Buradan da mı girilmez? Buradan da girilmez. Ne dandik şeyler ya. Alan güzel ama etraftaki kaynaklar hiç güzel değil. Koyunlara bak be. İleride bunları öldürdüğüm için pişman olacağım ama. Çünkü çiftlik miflik yapmak gerekir. Geber geber. Bir tane daha öldüreyim. Yeter. Sonra geri gelirim buraya. Gideyim maden bulayım sonra buradan sonra. Lan sanki bir yerde Bu ne lan bu? Acaba bunları da mı bıraksam ya? Yok, bunları öldüreyim. Lan dur. İki tanesi kalsın hadi, belki geri sonra geri bulurum bunları. Aha! Maden. Ne bir mübarek inekmişsin be. Mübarek. Şurada crafting table'ı hemen koyalım. Ne iğrenç bir odun lan böyle. Şuraya koyalım. Stick hep lazım olur. Bolca yapalım. Çok bol kaçırdık aslında. Neyse. Bam bam bam. Bam bam. Ay ağzına tüküreyim. Benim kazmam vardı zaten. Bonus chest'ten. Hiç alışık olmadığım olduğu için. Olmadığım olduğu için. Siktir git. Sakın. Oha öküz. Şişti şişti patladı. Iron'la kömür gitmedi Allah şükür. Tamam. Gitse. Ananı sik. Tövbe tövbe. O ne biçim bir ses lan? Ay ağzına sıçayım senin. Çıkardığın sese sokayım. Korkuyorum her seferinde.
Çok yakından geliyor bir de. Ağzını tükürdüğüm ya. Ulan burası çok güzel mağaraymış ama her taraf kömür kaynıyor. Ama buraya kılıçsız girmek de dıt ister. Şuradan azıcık cobblestone kazayım. Eşyaları taştan yapalım. Kömür çıktı. Lan o zombi bebek zombinin sesi amma korkuttu lan beni. Ağzına sıç. Bildiğin korktum yani. Ay ağzına tükürdü. Ay, aha. Bunun ateşi bana da mı geliyor lan? Saçmalık. Çık git lan. Bunlar niye yanmıyor? Lan? Akşam olacak çünkü. Yan çabuk yan. Geber. Aha. Bebek orada. Geber geber. Çok korkunç lan bu. Ufaklık. Gebereceğiz lan yeter. Cobblestone lazım bana. Ağzına tükürdü. Gebertecekti beni. Lan sanki skeleton sesi geliyor. Sen gece olacak diye korkuyorum. Şunu da al. Şuraya koy şunu da. Şunu koy. Şunu pişirsin. Aha kalmış lan. Cobblestone da var. Şundan yapalım. Bir de baltaya yetmiyor. 3 tane kaldı. Şuradan yemek al çok acil. Aa yumurta. Kalsın lan bu. Belki ileride bir işime yarar. Çok ileriye dönük oynuyorum. Canım dolmuyor mu? Ha doluyor. Bak bak sese bak. Sese bak. O beni öldürür ha. Vallahi öldürür. Ağzına sıçtım, siktir git. Bu ne lan burada? Bir tane ayrım mı var? O ne? Skeleton. Ya bu ne ya? Madene gireceğiz dedik. Nereye girdik belli değil. Bunun modu ne ya? Nereden bakıyorduk? Neredeyiz lan?
Ya o şeyin adı neydi? Peaceful Peaceful vardı. Ta neredeydi acaba? <clears throat> Burada mı? Yok. Ha burada. Easy mizi yok mu lan? Heh, easy olsun lan. Gebereceğiz vallahi. Birazcık kolaylaşsın. Ondan sonra alırız normale. Şu yemeği al. Şunları koy, ateş boşa gitmesin. Gece oluyor. Gece oluyor. Gece gece. Yandık vallahi gece. Yandık yandık. Acil acil. Acil ne yapıyorsun be? Şunu al. Ay ağzına tüküreyim, ben burada nereye gireceğim, yatacağım? Allah yandık. Vallahi yandık. Lan. Lan küfür edeceğim şimdi. Ağacı resmen duvar olarak kullandım. Hay ağzına tüküreyim, bu yapılacak hata mıydı şimdi? Kapan kapan. Heh. Bak ağacı nasıl kullandım ama. Hop. Tamam. Dışarıda bir şey kalmadı değil mi? Yok, tamam. Şimdi cobblestone olsaydı bir tane fazladan iyi olurdu. Kapı yapayım mı? Kapı yapayım ya. Torç var mı torç? Evet. Dışarıya koyayım bir tane. Bir tane de yanımıza koyayım. Şunu al. Hop. Hop. Tamam. Şunu da kır. Oy ağzına. Çamur. Şunları alayım, birazcık kenara alayım bunları. Zaten küçük kadar alan. Bakayım. Bir tanesi pişmiş ya. Şu envanteri düzenleyeceğim. Şunlar şurada kalsın. Bu burada. Yemek. Burada. Şunları koyacağım için alayım. Torç da burada. Tamam. Yatağı şuraya yapsak. Bu böyle. Bu böyle. Çok sevimli bir ev oldu. İçinde ağaçlı mağaçlı. Çok hoş. Yatak böyle yapılıyor değil mi? Evet. Fıçing. Tamam, çok güzel oldu. Hop, nereye koyayım? Bunu pişirsin şunları. Uyuyalım. Gebermeden. İnşallah. Tamam.
Bu arada bu set time'ı oyuna, server'a girdim. Server'ı inceliyordum. Server'ı diyorum. Map'i inceliyordum. Map'i incelerken akşam oldu zaten. Yani güzel mi diye kaynaklar, etraf metraf bakıyordum. Ona bakana kadar akşam oldu. O yüzden set time yaptım videoya girerken. Korkunç yer burası. Torch. Yay çıkmış. Hop. Tamam. Hay. Git. Kömür gitti. Göt. Vallahi göt bu ya. Nefret ediyorum ondan. Nerelere düştüm, nerelere? Çıkarın beni buradan. Ay skeleton. Hop hop ıska. Hop şişko. Gel buraya. Hop hop yeter yeter. Hop. Bu ne ya? Blok verin bana. Bir de bu suyla mı uğraşacağız? Oha, çimen falan çıkmış burada. Bence buralar çok karanlık. Çok korkunç. Etrafımızda daha fazla yaratık spawnlanmasın. Aha. Iron, iron, iron. Kömür, kömür, kömür. Her şeyi topla, her şeyi topla. Her şeyi topla. Videonun kaç dakika olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Devam ediyorum ama. Olmazsa ortadan keserim. Kesemem ki. Kaç dakika oldu kim bilir. Bir ara bir bakayım lan şunu kestikten sonra. Aha. Bir şey mi vardı? Yok, tamam. Şunu alayım. İyi lan. Easy'yi alınca birazcık fark etti galiba. O tarafa bir geçip bakmak istiyorum açıkçası. Şu lavı şöyle bir sakinleştirelim. Ama hiçbir şey yokmuş. De şunu koyayım da yaratık maratık çıkmasın durmadan burada. Aha bak görmemişiz karanlıkta. Iron'ları yanlış pickaxe'le kırdım ve gelmedi falan sandım. Korktum lan. Oha bayağı derin bir iron'mış burası, tamam. Hadi gidelim. Kömür toplayalım. Ondan sonra 20 dakikayı falan geçmişse ilk bölüm bitsin zaten. Hop hop hop. Kömür vardı etrafta. Şuradan bakayım bir daha. Belki görürüm. Kömür. Bir sürü kömür vardı lan. Allah Allah.
Allah Allah. Ne desin kömür? Burası çok karanlık. Hiçbir şey yok mu? Yok. Etrafta görmediğim bir şeyler olabilir ya. Allah bak. Tamam. Ananınki. Ananınki yani. Ananınki. Orada kazulet gibi dikilmiş gerizekalı. Kazulet ne ben de bilmiyorum. Korktum. Anneanneninki, anneanneninki, anneanneninki. Anneanneninki. Geber. Korkuttun. Çok korkuttun hem de. Gebereceğiz. Hay Allah'ım. Amma korktum be. Fazla korktum yani. De orası neresiydi? Güzeldi orası. Kömür vardı baya. Burası mıydı? Yo değildi. Ve buraya da bir koyalım yani. İşte etraftan saçma sapan yaratıklar çıkıyor. Onun burada ne işi vardı? Cadı değil miydi o ya? Ne işi var onun mağarada? Öh! Öh, bu daha gider. Ben oralara kadar gitmem ama. Kömür yok mu? Aha burada, tamam. Koyduğum yere bak. Çok karanlık. Korkuyorum. O deli kadından başka yoktur inşallah. Deli kadı. Deli kadından başka yoktur inşallah. Ama video kaç dakika oldu acaba? Nasıl bakacağım? Nereden bakacağım? Bak şunları kırayım da bir. Oğlum çok korktum lan. Vallahi korktum yani. Dur. Nereden bakıyorum ya? Bu mudur? Videoyu kapatmayalım da bir yanlışlıkla. Şu herhalde. Neyse devam ya. 5 dakika sonra kapatırım. Uzun olduysa kısa olduysa da böyle olur artık. Salaklığıma denk geldi. Yapacak bir şey yok. İnşallah kısa olacağına uzun olmuştur ama. Çıkalım şuradan. Fazla coşmadan yaratıklar. Hop bir. Yemek. Yemek. Her şey üstümde kapat kapat, ne yapıyorum ya? Her şeyi üstümde taşımak istemiyorum ya. Şu sandığı alayım. Ne olur ne olmaz. Da. Ay eve bak ne kadar küçüktür. Bunu buraya koyma.
Hop. Tamam. Hop. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop hop. Copyright'e gerek yok. Neyse, ne yapalım şimdi? Kömür var. Çok az kömür var. Birazcık daha kömür arayacağım. Tırın tırın tın. 17 tane kömür hiçbir şeye yetmez. Aha bak yani, gördün mü? Sen nereden spamlanıyorsun? Her taraf kapkaranlık. Nereden spamlanıyorsun diye soru mu olur? Şişme şişme, sakinleş. Oo şişme. Şişko. Uuu, bir tane daha. Selam. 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 Demin 3 attım sana. Göt. Göt. Tam bir göt. Torçum duruyor Allah'a şükür. Tamam. O ilerlerden gelmemiştir. Burada spamlanmıştır burası. Bayağı karanlık çünkü. Etrafta bakacak yerler var mı? Ay. Burası hiçbir şey yok. Ne de ben görmüyorum. Etraf karanlık olunca korku oluyor çünkü hafiften. Anan. Anan. Bir anda çıktıklarında çok korkunç oluyor yani. Bayağı da geldim karanlığın içine. Hiçbir şey göremiyorum ama. Kesin bir şeyler vardır da. Hop. İğrenç yüzlü zombi. İğrenç, iğrençsin. Sesin de iğrenç. Hop hop. Neredeydik? Yanlış yerden çıkıyorum. Olsun, çıkalım da. Hop. Selamünaleyküm. İşte seni görmeyi özlemişim minik kardeş. Bambu. Ve sugar cane. Ne yapacağız? Neredeydi bizim kulübe? Aha burada. Ne yapak şimdi? Bence ne yapalım? Orası iğrenç bir mağara. Bitirdik orayı yani. Oradan taşınalım diğer bölüme. Diğer bölüme tabi. Bu bölüme değil. Bu bölümde olmaz. Uzadı zaten yeterince. 5 dakika değişti. Birazdan kapatıyoruz. Şu anda ne yapacağımıza karar veriyoruz. Şimdi orası bitti artık. Bir şey kalmadı herhalde. Evi alacağım. O dediğim adaya koyacağım evi. Adadaki ağaçları kıracağım. Ops. Ondan sonra Sonra yeni bir maden bulacağım. Madene gireceğim. Birazcık iron, birazcık daha iron ve kömür bulduktan sonra da evi yapmaya başlayacağım artık. Bayağı bir kömür bulduktan sonra daha doğrusu. Evet, şimdilik bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayın lan. Atmayın. Teşekkürler.